Merhaba arkadaşlar. Şiir bilgisi konusunu biliyorsunuz işliyorduk. Yarım kalmıştı. Sizlere bundan önce yarım uyak, tam uyak ve zengin uyağı anlatmıştım. Şimdi sırada tunç uyak var. Uyak sözcüğünün diğer adı da kafiye, bunu unutmuyoruz. Şimdi tunç uyak dediğimiz zaman birbiriyle uyaklı sözcüklerden birinin diğerinin içinde yer almasıdır. Biz buna tunç uyak diyoruz. Örnek verdim. Bugün bir yemyeşil vadi, yarın bir kıpkızıl gülşen, gezersin hanumanın şen, için şen, kainatın şen. Burada gördüğünüz üzere şen sözcüğünün gülşen sözcüğünün içinde geçmesine biz tunç uyak diyoruz. Yani bu olaya tunç uyak denir. Bir diğer örnek, yaz sözcüğünün beyaz sözcüğünün içinde olması ya da su sözcüğünün avlusu sözcüğünün içinde olması. Böyle kullanımlar gördüğümüz zaman biz buna şiir bilgisinde tunç uyak diyoruz. Bir diğer uyak olayımız cinaslı uyak, yani cinaslı kafiye. Burada da hatırlıyorsunuz sözcükte anlam konusunda sesteş sözcükleri anlatmıştım. Yani eş sesli sözcükleri. Buradaki kafiye de yine eş sesli sözcüklerden oluşan kafiye düzenimiz. Okunuşları aynı, anlamları farklı sözcük veya sözlerin oluşturduğu uyaktır. Genellikle dize sonlarında bulunur. Cinaslı uyak sesteş sözcüklerle, bunu unutmuyoruz, yapılır. Örneğini verdim. Kalem böyle çalınmıştır yazıma, yazım kışa uymaz, kışım yazıma. Şimdi burada gördüğünüz üzere yazıma ve yazıma sözcükleri arasında bir cinaslı uyak var, bir sesteşlik özelliği var. İlk mısradaki yazıma sözcüğü alın yazısı anlamında, ikinci mısradaki yazıma sözcüğü ise yaz mevsimi anlamında kullanılmıştır. Demek ki böyle oluşan biz şiirdeki kafiyelere ne diyormuşuz? Cinaslı uyak diyoruz. Şimdi şiir bilgisinde uyaklardan sonraki olayımız uyak örgüsü. Uyak örgüsü demek dizilişlerine göre şiirin AA, BB ya da AB, BA şeklinde dizilişi. Uyak örgümüz bizim düz uyak, çapraz uyak, sarma uyak, mani tipi uyak olmak üzere kendi içinde ayrılıyor. Burada önemli olan bu dizilişlerin bulunması. Şimdi bir örnek verdim. Zamandan, limandan, yol ve kol. Tabii bu şiirin ilk kısımlarını yazmadım. Çünkü bizim için önemli olan şiirin son sözcükleri. Uyak düzenini biz bu şekilde buluyoruz. Bakın burada zamandan birinci mısra, limandan ikinci mısra, üçüncü mısramız yol ile bitiyor, dördüncü mısramız kol sözcüğüyle bitiyor. Şimdi zamandan ve limandan sözcükleri birbiriyle uyumlu değil mi? O zaman AA, yol ve kol sözcükleri ise zamandan ve limandana uymadığı için değiştiriyoruz düzeni, B, ve B yapıyoruz. Yani bu şekilde oluşan uyak düzenine biz ne diyormuşuz? Düz uyak diyoruz. A, A, B, B şeklinde oluşur. Her zaman şöyle A, A, B, B şeklinde biz bu uyak düzenini buluruz. Daha sonraki uyak düzenimiz çapraz uyak. Çapraz demek şurada ilk formülüze ektim. A, B, A, B şeklinde. Yani şurada baktığınız zaman çizdiğinizde şu çaprazlık olayını göreceksiniz. Yine bir şiir örneği verdim. Bizim için önemli olan son sözcükler olduğu için şiirin bütününü yazmadım ama sonlara dikkat edin. İlk mısra bastığınla bitiyor. İkinci mısra yerdir. Üçüncü mısra yığın sözcüğü. Dördüncü mısra ise yine yerdir sözcüğüyle bitiyor. Buraya baktığımız zaman A, A ve B, B şeklinde uyak düzeni ve şu çapraşıklık işaretini de göstermiş oluyorum. Bir diğer bizim uyak düzenimiz sarma uyak deniliyor buna. Burada da çizdiğim şu formülde bakın aynı birbirini sarıyor gibi. A, B, B, A. A'lar şöyle sarıyor, B'ler de bu şekilde sarıyor. Yine örneğine bakalım. Bir huzur, sahadan, diken, sabur. Şimdi bir huzurla diken sözcükleri arasında bir uyum yok değil mi? Ama bir huzur ve saburdaki şuradaki ur seslerinin uyağını görüyorsunuz değil mi? Ya da sahadan ve diken sözcükleri arasındaki uyumu. İşte biz bu şekilde yaptığımız zaman A, B, B, A yani B'ler şöyle sarıyor, A'lar da bu şekilde sarma uyak düzeni oluşuyor. Son olarak da mani tipi uyak düzenimiz var. O da A, A, X, A şeklindedir. Bu X herhangi bir sözcük oluyor. Bir tane örneğini yazdım. Uzaktır seçilmiyor, gönüldür geçilmiyor, gönül bir top ibrişim, dolaşmış açılmıyor. Gördüğünüz gibi seçilmiyor sözcüğü, geçilmiyor sözcüğü, ibrişimi çizdim ve açılmıyor. Hangileri birbiriyle uyaklı dersek A, A, birinci, ikinci ve dördüncü mısralar A, A, A şeklinde uyaklı ama üçüncü mısradaki ibrişim hiçbiriyle alakalı olmadığı için ben buna X diyorum. Yani mani tipi uyakta A, A, X, A şeklindedir. Uyak düzeni nasıl bulduğumuzu tekrar edeyim. Yani bir şiirin sonuna baktığınız zaman 4 mısrada uyaklı olanlara işte ilk olarak A'dan başlıyoruz. Eğer düz bir uyaksa AA, diğeri 3 ve 4 BB şeklinde. Çaprazsa AB, AB şeklinde, sarmaysa A, B, B, A, mani tipi uyaksa da AA, X, A şeklinde şiirde uyak örgüsünü görmüş oluyoruz.
Peki şiir bilgisi bitti mi? Hayır, bitmedi. Şiir bilgisinin son basamağı ise şiir türleridir. Yani bir şiirde anlatılmak istenen duyguya göre şiirleri biz kendi içinde 6'ya ayırmışız. Nedir onlar? Lirik şiir, pastoral şiir, epik şiir, didaktik şiir, satirik şiir ve dramatik şiir olmak üzere. Şimdi bunları tek tek anlatayım. Lirik şiir, aşk, ayrılık, hasret ve özlem duygularını anlatan şiirlerdir. Bunlara genellikle biz her zaman lirik şiir deriz. Bir diğeri pastoral şiir. Pastoral şiir ise doğa yaşamını, doğa güzelliklerini, kır ve doğa sevgisi, orman, yayla, dağ ve köy yaşamını anlatan şiirlerdir. Epik şiirler, yiğitlik, kahramanlık, savaş temalarını anlatan şiirler, destansı özellikler gösterir. Epik şiirleri okurken daha bir yüksek tonla, kahramanlık şiiri olduğu için daha yüksek bir tonla okunması gerekir. Ama lirik bir aşk şiiri ise vurgusu ve tonlaması ona göre daha duygusal şekilde söylenen şiirlerimizdir. Pastoral şiir mutlaka yazılırsa eğer doğayla ilgili, işte köy yaşamıyla, kırla ilgili şeyler mutlaka o şiirde bulunacaktır. Didaktik şiir, bilgi vermek, öğretmek, öğüt vermek gibi öğretici anlamda yazılan şiirlerimiz oluyor. Daha sonra satirik şiirler var. Bu da pek çok yazar fazla satirik şiir yazmamış ama genelde lirik, pastoral, epik şiirler çok fazla vardır bizim edebiyatımızda. Satirik şiirlerin anlamı ise toplumdaki çeşitli düzensizlik ve bozuklukları iğneleyici, biraz da böyle dalga geçici, alaylı ifadelerle eleştiren şiirlerdir. Dramatik şiirler ise özellikle sadece tiyatroda kullanılan şiir türüdür. Yani karşılıklı konuşma şeklinde yazılan manzumelerdir. Manzume ne demektir? Manzume şiir demektir. Bunu unutmuyoruz. Genel itibariyle de şiir türlerimizi böyle altı başlık altında inceliyoruz. Şimdi sizlere ödev olarak Tam Benlik ve Maşat Yayınlarındaki şiir bilgisi bölümündeki soruları çözmenizi, onun haricinde MEB kitabındaki 5. ve 6. ünitedeki etkinlikleri şiir bilgisiyle ilgili ve daha önceki işlemiş olduğumuz dil bilgisi konularıyla ilgili etkinliklerinizi bu 2 haftalık süreçte yapmanızı sizlerden istiyorum. İyi günler.